Yani kamp anlamında verimli kamp geçirdiğimiz doğrudur. Tam hazır mıyız? Değiliz işin açıkçası. Çünkü sakatlıklar oldu, geç katılan oyuncular oldu. Onların eksiklikleri var. Şu an o takıma katamadığımız oyuncular var. Ama dediğim gibi verimli bir kamp geçti. İyi güzel çalıştık, güzel maçlar oynadık. Tabii bunlar ölçü mü? Ölçü değil tabii ki lig için. Lig maçları çok farklı. Ama iyi çalıştık. İnşallah keşke birkaç oyuncuyu da atsaydık. Onlarla beraber de çalışabilseydik. Hem teknik hem taktik anlamda daha iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. İnşallah en kısa zamanda katacağız aramıza. Biraz zorlanacağız ama üstesinden geleceğiz inşallah.
Hocam giden oyuncular oldu. Erdoğan, Max Gradel gibi.
Evet, evet, evet.
Transfer çalışmaları elbette ki devam ediyordur.
Evet, evet.
Bununla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi şöyle, evet, giden 10-11 tane oyuncumuz gitti. Geçen sene çoğu da hep şans bulan oyunculardı. İşte hedefimiz bunların yerlerine oyuncuları doldurmak. Bu da kolay olmuyor. Gerçekten yönetimimiz de başkanımız da çok azimli şekilde çalışıyorlar. Biz de öyle. Gerçekten antrenmanlara konsantre olmuyoruz. Ben birkaç sefer daha söyledim bunu. Şimdi antrenman bitecek. Gidiyoruz, yemeğimizi yiyoruz, oturuyoruz, oyuncu izliyoruz. Akşam yatana kadar. Sabah kalkıyoruz, çift antrenman olduğu zaman sabah 8'den antrenmana kadar tekrar oyuncu izliyoruz. Zorlu bir süreç. Çok zorlanıyoruz gerçekten. Şu an mesela maç haftasına girmek üzereyiz. Halen biz Samsun maçına odaklanamıyoruz yani. Çünkü oyuncu izlemekten, oyuncu takip etmekten, oyuncu katabilmek için takıma zorlanıyoruz. İnşallah bir an önce katabilirsek tamamen işimize odaklanacağız. Çok daha verimli olacağımızı düşünüyorum o zaman. İnşallah dediğim gibi bir an önce katar, biz de işimize tamamen %100 konsantre oluruz.
Elinizi bağlayan bu konularda para, maddiyat mı?
Şimdi şöyle, tabii ki maddiyat da önemli yani, biliyorsunuz Euro'nun nerelere geldiğini. Maddiyat var, oyuncu ikna ediyorsun, kulübünü ikna edemiyorsun, kulübü ikna ediyorsun, oyuncu belki farklı şehirleri tercih edebiliyor. Bunlar hep transferlerin gecikmesine, transferlerin sıkıntı olmasına sebep oluyor. O yüzden zorlanıyoruz, gerçekten zorlanıyoruz.
Hocam planlanan
Hocam şu an biten ya da bitme aşamasında transferimiz var mı?
Valla görüşülen halen var. Halen biten bir şey yok, netleşen bir şey yok ama istediğimiz, görüştüğümüz oyuncular var tabii ki de ama işte dediğim gibi işte bu süreç kötü bir süreç. 3 gün, 4 gün, 5 gün uğraşıyorsun, oyuncuyu hallediyorsun, kulüp kulüp hallediyorsun, menajer menajer hallediyorsun, farklı problemler çıkıyor. O yüzden şu an daha netleşen bir şey yok işin açıkçası.
mevcut kadroda şu an halihazırda gidecek oyuncular var mı hocam? Yani planlamanızı yapmışlar.
Mevcut kadro isim olarak vermiyorum ama 1-2 oyuncu gidebilir. Onlarla alakalı bir görüşmeler yapılır. Ondan sonra size de açıklarım inşallah.